Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açılımı yapacağız. Arkadaşlar, ilk önce paket açılımımıza başlamadan önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Hip. Allah. Arkadaşlar, bugün My Academic, lan yanlış söyledim. <laughs> Neyse, My Hero Academic oyunu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bu animeyi çok bilmesem de en azından birkaç karakterini biliyorum. İsimlerini çok bilmiyorum. Arkadaşlar, bu karakterin, yani My Academic Heroes'un, ya ben öyle diyormuş, neyse yanlış söyledim yine. Funko Pop'unu açacağız. Bakın, Plush. Funko Plush. Şöyle ekranı netleşsin. Arkadaşlar, şimdi beğendiniz, abone oldunuz ve arkadaşlar böyle 5 karakter var. Kaça kadar var? 1833'e. Bizimki ilk sırada. Şöyle bronzlaşmış. Arkadaşlar, o zaman ekranı birazcık kaldırıp başlayalım. Evet arkadaşlar, bunu çiçek desenli yatağımızda yapıyoruz bu açılımı. Bakalım, ilk önce şuradan başlayalım. İlk önce biraz daha inceleyelim. Numara 1829. Izuku Midoriya. Arkasında şey gibi, örümcek bacağı gibi bir şey var. Şöyle kenarında yine adı yazıyor. Numarası yazıyor. İsmi yazıyor. Funko Pop yazıyor. O marka, Funko markası. İnanmayanlar için arkadaşlar, çakma değil. İnanmayanlar için markası da yazıyor. Evet. Şimdi şurada bir bant var. Bakın burada da var. Şöyle çok göstermeyeceğim onu. <clears throat> Bakalım. Oha. Şöyle biraz nazik olalım çünkü bu pahalı bir şey. Arkadaşlar, bu benim ilk Funko. Şakta balak diye çekiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hadi.
Oo, dostum ne oluyor? Oo. Evet. Oo, çok güzel. Şöyle kutuları atalım. Oo. Kafası dönmüyor çok. Aha dönüyormuş. Çok sert. Kafası sert dönüyor. Oo, yeşil saçlı elemanımız burada. Pelerini plastikten yani. Altında marka. Suda yürüyor herhalde, anlamadım. Kafası güzel dönüyor ha. Şöyle biraz çantası var bakın. Bu arkadaşımız akademik olduğu için. Arkadaşlar şöyle yön değiştirdim. Arkadaşlar ben normalde bunun FNAF'lısını alacaktım. Ama bulamadım. O yüzden bunu aldım. Ama şeyi de alabilirdim. Coca-Cola yiyeceğini de alabilirdim belki. Ve arkadaşlar pazar yok yok pazar değil. Salı ya da pazartesi günü arkadaşlar yine paket açım videosu açacağım. Ama FNAF olacak. Funko'nun FNAF özel yaptığı oyuncak paket açılımı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomu izle... Oh, ayakta dur lan. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ben Oğuz. Bye.